Video düzenleme yaparken onlarca hatta yüzlerce L U T indiriyorsunuz ve bunları tek tek deniyorsunuz. Bunu neden yapıyorsunuz? Çünkü renk konusuna hakim değilsiniz. L U T konusunu bir kenara bırakalım. Şimdi size küçük ama çok etkili bir taktikten bahsedeceğim ve videonuzu bu halden bu hale getireceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle Color arayüzüne geçelim. Alternatif olarak menüden Window Lumetri Color seçeneğini de seçebilirsiniz. Sağdaki panelden Curve sekmesini açalım. Buraya öncelikle üç tane nokta yerleştirelim. Şimdi mantığı anlamaya çalışalım. En aşağıdaki nokta siyahı temsil ediyor. İkinci nokta ise gölgeyi temsil ediyor. Ortadaki nokta midtone yani orta tonlar. Dördüncü nokta highlights ve beşinci nokta white yani beyazları temsil etmektedir. Şimdi sihire başlayalım. İlk başta gölgeyi biraz düşürelim. Highlights kısmını ise arttıralım. Midtone kısmını da biraz arttıralım. Şimdi siyah kısmı biraz yukarı kaldıralım. Beyaz kısmını ise aşağı indirelim. Şimdi Basic Correction sekmesine geçelim ve Saturation değerini biraz arttıralım. İstersek Temperature değerlerinde oynayarak daha güzel bir sonuç elde edebiliriz. Son olarak Vignette sekmesine geçelim ve Amount değerini düşürelim. Bu şekilde orta kısmı daha fazla odaklamış oluyoruz. Daha fazlası için gönderiyi beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.